Dikkat et kendine. Gel.
Günaydın.
Ne haber?
İyi senden?
Eyvallah.
Kerem abi.
Akın.
Günaydın.
Günaydın, ne yapıyorsun abiciğim?
İyiyim. İyiyim de.
Bir sıkıntı var. Ha?
Babamı gördün mü?
Görmedim, ne oldu abiciğim? Akın. Oğlum ben yabancı mıyım lan? Bana anlatabilirsin.
Ne konuşabilir ki dayınla?
Bilmiyorum. Ama canı fena sıkkın. Baksana surat beş karış. Allah Allah.
Merhaba Pelin. Ne oluyor sizin aranızda? Hala mı devam ediyor ya bu?
Ya boş ver Pelin, onun gitgelleri var öyle.
Yok bu sefer farklı bir şey olmuş gibi yani.
Mert ne olabilir? Soruyorum Allah aşkına ne olabilir? Bunlar ne konuşuyor ya? Hadi yürü.
Metin dün gece de gelmedi eve. Her şey ortada işte. Kesin hayatında biri var.
Kim peki?
Arzu'dan şüpheleniyoruz.
Ezgi'cim, onu en iyi tanıyan sensin. Yani sana bir şeyden bahsetti mi? Hayatında biri olduğundan falan.
Hayır.
Hareketlerinden peki gördüğün, duyduğun, şüphelendiğin bir şey?
Yani sıcakkanlı bir kız o. İçten davranışları bazen yanlış anlaşılıyor olabilir ama...
Ya Ezgi ya Allah aşkına o mu içten? Kadın safi rol yapma lütfen.
Söyler miydi sana? Yani böyle bir şeyi?
Ya arkadaşlar nasıl söylesin? Böyle bir şey söylenir mi?
Ben Arzu'nun böyle bir şey yapacağına inanmıyorum.
Niye? Niye inanmıyorsun?
Aile konusunda hassastır o. Yani birinin ailesine zarar vermek istemez bence.
Ezgi'cim bence sen o kadını hiç tanıyamamışsın.
Neden?
Arzu evine kimin kefil olduğunu gizliyordu ya.
Hı.
Metin'miş. Arzu'yla daha önceden tanışıyorlarmış.
Afiyet olsun.
Konuşsana abicim, geriyorsun beni. Ne oldu Kerem? İşte bir sorun mu çıktı ya?
Neredeydin dün gece?
Ne oldu?
Eve gitmemişsin.
Otelde kaldım. Hayırdır, Elif mi söyledi?
Yo, Akın sordu. Oğlum merak etmiş de.
Ne oluyor?
Tartıştık Elif'le.
Tamam onu anladım da niye tartıştınız?
Ama saçma sapan şeyler işte.
Anlatamayacağın kadar mı saçma Metin?
Ufak bir mesele büyüdü büyüdü bu noktalara kadar geldi. Yani anlatmaya değmez Kerem.
Anlatmaya değmez diyorsun da Akın'ın canını sıkmışsınız. Çocuk üzgün. Sen bana anlatma ama oğluna anlat, değil mi? Aile içinde problemleriniz olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Çocukla paylaşın, bilsin genç o. İletişim kuramazsan kendinden kopartırsın.
Tamam ben konuşurum Akın'la, merak etme sen.